Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda birkaç aydır Trendyol'dan yaptığım alışveriş, özellikle Trendyol indirimlerinde aldığım ürünleri, kıyafetleri, giyim alışverişini, özellikle hem kıyafet hem kozmetik böyle karışık yaptığım alışverişleri sizinle paylaşmak istiyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi hemen videoya geçelim. Kozmetik takı ürünlerini gösterip daha sonra en son giyim alışverişini ve aldığım kıyafetleri göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle hemen kozmetik ürünlerine başlıyorum. Şöyle iki tane vücut spreyi aldım. Bir tane Farmasi'den, bir tane de Bath & Body Works'ten. Bath & Body Works'te 1-2 ay önce böyle özellikle yılbaşı zamanında indirim vardı. Ben de şöyle hani seyahat boyu denemek için bir vücut spreyi aldım. Dark Kiss adı. Böyle gerçekten hani ismi gibi kış mevsimine yakışan çok güzel böyle hafif baharatlı, oryantal bir vücut spreyi. İçinde siyah üzüm ya da siyah ahududu olması lazım. Çok güzel. Yani tam kışa yakışan, bir de Bath & Body Works'ün parfümleri, vücut spreyleri çok kalıcı. Ben hatta mumlarını da çok seviyorum. Yani vücut spreyi olmasına rağmen kalıcılığı çok iyi. Da Farmasi'den bir vücut spreyi aldım. Bunun 3 tane çeşidi var. Ben daha çok çiçeksi olan spreyini aldım. İçinde ne var şu an göremiyorum ama şöyle Lamour diye Farmasi'den bir vücut spreyi aldım. Farmasi'nin vücut spreyi daha çiçeksi, daha böyle ilkbahar yaza yakışan bir vücut spreyi. Yani daha çok böyle bahar mevsimlerinde kullanabilecek çiçeksi, hafif meyvemsi bir vücut spreyi. Bunun da kokusu çok güzel. Kalıcılığı da iyi. Ama tabii gün içinde tazelemeniz gerekiyor. Çünkü bir parfüm kadar kalıcı değil. Gün içinde tazelemek gerekiyor. Bunun da fiyatı yani çok uygun bir fiyatı vardı. 20-25 lira gibi diye hatırlıyorum. Farmasi vücut spreylerine bakabilirsiniz. Farmasi'den devam ediyorum. Farmasi'den şöyle iki tane krem far aldım. Bir tanesi aslında far bazı. Bu Farmasi'nin krem farlarını MAC'in Paint Pot krem farlarına benzetiyorlar. Hani hem kalıcılıkları hem renklerinin güzel olmasına. Şöyle bir tane Farmasi'nin far bazını aldım. Far bazı farın hem daha kalıcı olmasını hem de farın rengini daha iyi vermesini sağlıyor. Şöyle krem renginde bir far bazı. Yani işe giderken hafta sonları her gün neredeyse bunu kullanıyorum. Bazen tek başına bile hani göz kapağımı nötrlemek için bunu sadece sürdüğüm oluyor. Çok başarılı ve uygun fiyatlı bir far bazı. Farmasi'den bakabilirsiniz. Daha sonra yine Farmasi'nin bir krem farını aldım. Ben bronz olanını aldım arkadaşlar. Bendeki 02 numaralı Brown Sugar diye bir krem far. Bunun 3 çeşidi vardı. Hatta bakır rengi, bakır turuncu böyle krem far vardı. O da çok güzel. Onu da almayı düşünüyorum. Şöyle hatta hemen göstereyim size.
Böyle yağ gibi kayıyor. Çok güzel. Yani hem yağ gibi kayıyor, sürmesi çok kolay, hem de kalıcılığı çok iyi, rengi çok güzel. Uzun zamandır böyle hem uygun fiyatlı hem de kalıcılığı iyi olan böyle güzel bir kahverengi göz kalemi arıyordum. Yani siyah göz kalemlerim vardı ama hani hem kalıcılığı iyi olan hem sürümü güzel bir kahverengi göz kalemi ararken şöyle Wet n Wild'in bir göz kalemini gördüm. İyi ki almışım. Wet n Wild'in şöyle Break Up Proof isimli serisinden asansörlü kahverengi göz kalemi. Bu aslında siyaha yakın koyu bir kahverengi göz kalemi. Şöyle. Ama şu an hatta gözümde de var. Göz makyajımda da kullandım. Kalıcılığı çok iyi. Sürümü çok kolay. Asansörlü. Hani kalem tıraşla uğraşmıyorsunuz. Sürümü çok kolay. Ve kalıcılığı çok iyi. Yani bunu da sabah dışarı çıkarken sürüyorum. Akşam geldiğimde hiçbir şekilde oynama, akma olmadan aynı şekilde kalıyor. O da MAC'in indirimi vardı. Dünya Ruj Günü'ne özel. Bazen böyle arada Trendyol'da MAC mağazasında, yani MAC ürünlerinde indirim oluyor. Şöyle uzun zamandır merak ettiğim iki tane rujunu aldım. Velvet Teddy ruju. Neredeyse her ten rengine yakışan bir ruj. Benim gibi buğday esmer tenlerde daha böyle şeftalimsi, kiremit gibi dururken beyaz tenler daha koyu kahve duruyor. Şöyle göstereyim. Şöyle şeftalimsi, kiremit bir ruj rengi. Çok seviyorum. Yani hem nude gibi ama tam nude gibi de değil. Çünkü biraz böyle şeftalimsi, kiremit kahve bir tonun da var. Şöyle. Ve her makyajla, her ten rengiyle çok yakışan bir ruj. O yüzden mutlaka tavsiye ederim. Yani MAC'ten bir ruj alayım diyorsanız özellikle benim gibi buğday tenlisiniz Velvet Teddy'yi tavsiye ederim. Eğer beyaz tenlisiniz de Kinda Sexy var. O daha böyle beyaz tenlere yakışan şeftalimsi turuncu alt tonlu bir ruj. Onu da tavsiye ederim. Bir de ben çok kırmızı ruj süren biri değilim ama hani bir tane kaliteli bir kırmızı rujum olsun diye MAC'ten şöyle Ruby Woo isimli bir ruj aldım. Şöyle arkadaşlar. Bu arada ikisi de mat rujlar ama çok kremsi, yani sürümleri çok kolay. Ama bence Ruby Woo daha mat bir ruj. Yani Velvet Teddy'ye göre Ruby Woo biraz daha mat ve daha kalıcı bir ruj. Şöyle çok uygun fiyatta, hatta fiyatı çok komik bir fiyat. Yani 20-25 lira gibi çok komik bir fiyata aldım. Şöyle baget tarzı dedikleri bir çanta. Yani çok uygun fiyatlı bir çanta ama çok şık duruyor. Böyle hani kol çantası. Şöyle bir zinciri var. Ve içi küçük gibi gözüküyor ama ben çoğu şeyi sığdırıyorum. Bunun farklı renkleri de var. Ve bu çantayı alan çok var. Yani çok kişi var. Çok yorum vardı.
O yüzden bunun da linkini koyacağım. Mutlaka bakın, yani uygun fiyatlı bir çanta ama çok kullanışlı. Ve içine bir sürü şey sığdırıyorum ben. Farklı renkleri de var. İşte bordo, krem, lacivert gibi bir sürü rengi var. Ben siyah olanını aldım. Addax'tan şapka aldım. Şöyle göstereyim. Kulakları tam kapatmıyor. Şöyle. Yani soğuklarda iyi oluyor ama hani kulakları tam kapatmıyor. Onun dışında çok tatlı. Bunu 49-50 lira gibi bir fiyata almıştım. Şöyle ben taba rengini aldım. Farklı renkleri de var. Ben hani kabanımın rengine uygun olsun diye kabanımı da göstereceğim. Aldığım yeni kabanını da göstereceğim. Onun rengine uyumlu olsun diye de bilerek böyle açık kahverengi taba rengini aldım. Varus'tan şöyle taba renkli ve düğmeli, cepli bir kaban aldım. Bu kabanı ben uzun zamandır almak istiyordum aslında. Alayım mı almayayım mı diye. Biraz fiyatı tuzlu diye hani kararsızdım ama bir gecede 500 lirayken 700 liraya çıktı. Stradivarius'ta bir gecede zam oldu ki her şey 200 lira zam geldi. Ben de çok beğendiğim için artık almak zorunda kaldım. Böyle ben mağazada deneyip aldım. Yani Trendyol'da beğendim. Mağazaya gidip hani beğenip almış oldum. Şöyle Stradivarius'un zaten kıyafetlerini çok seviyorum. Trench coat'u da vardı mesela. Trench coat'u olsun, hani tunikleri olsun. Çok sevdiğim bir marka. O yüzden hani gerçekten fiyatını hak eden bir kaban oldu. Şöyle New Balance'ın beyaz, hem beyaz hem de gri detaylı bir spor ayakkabısı. Ben 37 numara aldım. Normalde 36 giyiyorum ama hani spor ayakkabı rahat giyeyim diye 37 numara aldım. Ve hani iyi ki almışım diyorum. Çünkü yorumlarda hep kendi numaranızı alın, kendi ayak numaranızı alın diyorlardı. O yüzden 37 numara aldım ve çok rahat. Gerçekten arkadaşlar tavsiye ederim. Yani Trendyol indirimlerinde mutlaka almalısınız. Yani Adidas kadar çok pahalı değil. Daha uygun fiyatta ama bence çok kaliteli. Sonra şöyle Trendyol Milla'dan bir deri etek aldım arkadaşlar. Şöyle ortadan bir fermuar geçiyor. İki yanında cepleri var. Şöyle bir de düğmeleri var. Bendeki medium olması lazım. Bakayım. Evet. Bendeki 38 numara. Şöyle yani çok fazla hani yapışmasın diye 36 almadım. 38 aldım. İyi ki de öyle yapmışım. Çünkü 36 alsaydım bir deri etek olduğu için çok yapışacaktı. Ben 38 numara aldım. Şöyle çok tatlı, hoş. Özellikle siyah bluzla, siyah kazakla çok hoş, şık duruyor. Bir pantolonu göstereyim. Şöyle özellikle hani iş yerinde, ofiste giymek için kumaş lacivert bir pantolon aldım. Hani klasik, düz.
Düz klasik bir lacivert kumaş pantolon. Ben 36 bedenini aldım. Çünkü neden 36 aldım? Normalde 38 giyiyorum. Ama yorumlarda bu pantolonun daha yani kumaşının bedeninin biraz bol olduğu için hani kendi bedeninizden, hatta kendi bedeninizden bir beden küçük alın diye çoğu kişinin yorumu vardı. O yüzden 38 almam gerekiyorken ben hani o yorumlara bakarak 36 aldım. Ve iyi ki de öyle yapmışım. Gerçekten pantolonun kumaşı biraz bol. O yüzden iyi ki de 36 numara almışım diyorum. Alttan çıt çıtlı şöyle kare yaka göstereceğim inşallah. Şöyle kare yaka alttan çıt çıtlı bir triko. Çok kalın değil. Hani çok böyle soğuk kış günlerine giyilecek bir kazak, yani triko değil. Şöyle kare yakalı. Dekoltesi de tam yerinde, hani çok açık da değil. Şöyle tatlı bir triko. Özellikle o deri etekli falan çok güzel oluyor. Yine bir şöyle triko aldım arkadaşlar. Bunda yakasında aslında boğazlı ama şöyle yakasında bir açıklık var. Yani şöyle yakasında bir dekolte var. Şöyle göstereyim. Bunu mesela deri etekle beraber giymiştim ve hani çok beğenilmişti. Hani tek başına da siyah pantolonla falan da çok güzel oluyor. Bunu da sanırım Happiness'tan almıştım. Happiness diye bir mağaza var Trendyol'da. Onu da yani Happiness mağazasını da çok seviyorum. Oradan almıştım. Yine Happiness mağazasından şöyle polo yaka standart beden olan şöyle polo yaka standart beden çizgili bir kazak aldım. Bu da çok güzel. Happiness'tan almıştım bunu da Trendyol'da. Yani spor, şık her şekilde giyiyorum. Yani bunu iş yerinde giyebiliyorsunuz. Hafta sonu bir yere giderken de giyiyorum. Yani her şekilde iş yeri olsun, hafta sonu olsun hem spor hem şık kombinleyebileceğiniz güzel bir kazak. Tek sıkıntısı biraz kolları uzun. Kollarını standart beden olduğu için herhalde kolları uzun geliyor biraz. Onu da kıvırarak giyiyorum. Onun dışında çok tatlı kullanışlı bir kazak. Yine bunu da sanırım bunu da ya Happiness'tan ya da Ola Look diye bir mağaza var Trendyol'da. Oradan almıştım. Şöyle çapraz yaka, yani şöyle çapraz yakalı dekolteli bir kazak. Yani şöyle duruyor.
Böyle V yaka, geniş V yaka, çapraz yakalı bir dekoltesi var ama çok açık değil. Yani böyle göründüğü kadar çok açık bir dekoltesi yok. Arkadan da sırt dekoltesi de var bu arada. Bunu da çok beğendim. Yani crop kazak değil. Ama hani biraz boyu kısa. Yani özellikle bu kazağı mesela daha yüksek bel pantolonlarla, eteklerle giyiyorum. Hani biraz boyu kısa. Onun dışında hani çok böyle crop tarzında kısalığı yok. Şöyle bu da çok şık, güzel duran bir krem rengi bir kazak arkadaşlar. Bir de şu üstümdekini aldım. Bu da Trendyol Milla'dan. Şöyle göstereyim. Bu da alttan çıt çıtlı olan bir V yaka. Bu ben kahverengi olanını aldım. Bunun farklı renkleri de var. İşte siyahı var, zümrüt yeşili vardı mesela. Hani yeşille kahverengi arasında kalmıştım. Zümrüt yeşili var, mor var. Hani böyle 3-4 tane renk çeşidi var. Ben kahverengi olanını aldım. Çok seviyorum. Böyle hani kolyelerle falan çok şık duruyor. Hani bu üstünü, bu ön tarafını terzide yaptıranlar olmuş. Ben böyle içime siyah bir body giyerek giyiyorum. Hani benim gibi siyah bir body giyebilirsiniz ya da hani ön tarafını çıt çıtla kapatabilirsiniz. Sonbahar hem ilkbaharda, özellikle önümüz ilkbahar, Mart ayına girdik. İlkbaharda özellikle giyebileceğiniz şöyle gömlekler aldım. Bir tanesi şöyle Alaçatı Stil diye bir mağaza var Trendyol'da, çok seviyorum. Alaçatı Stil diye bir mağazadan şöyle dantel detaylı, böyle çiçek dantel detaylı şöyle beyaz bir gömlek aldım. Bunu hem sporla hem şıkla kombinleyebiliyorsunuz. Çok güzel. Böyle bebek yakalı dantelli beyaz bir gömlek. Şöyle çok seviyorum bunu. Bir de Trendyol'dan iki tane oversize olarak iki tane gömlek aldım. Bir tanesi şöyle 36 numara. Yani 36 numara <laughs> olduğuna inanamıyorum. Çünkü o kadar oversize geniş bir modeli var ki bir gömlek. Böyle oversize hani salaş gömlekleri çok seviyorum. Özellikle bahar aylarında. Hani sadece gömlek giyip ya da sadece gömleğin ön tarafını açıp hani içine bir bluz giyerek de kombinleyebiliyorsunuz. Çok güzel oluyor. Bir de şöyle farklı bir rengini aldım. Bu da farklı bir seriden, yine Trendyol'un ama farklı bir seriden gömleği. Mesela bu da 38 numara ama o kadar çok oversize değil. Yani yine böyle salaş bol ama diğer beyaz gömlek kadar aşırı bol değil.
Bu da böyle hani taba rengi ya da taş rengi diyebileceğimiz bir gömlek. Son yaptığım alışverişler bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Dediğim gibi bu gösterdiklerimin hepsini açıklamalarda videonun altında linklerini bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Beğendikleriniz olursa linklerden bakabilirsiniz. Eğer beğendikleriniz ya da aralarında aldıklarınız varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.